Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere nasıl Android üzerinden web site açılır onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğendiğiniz takdirde emeklerimin karşılığını tamamen vermiş olursunuz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Öncelikle Jimdo adlı uygulamayı Google Play Store'dan indiriyorsunuz ve açıyorsunuz arkadaşlar. Önümüze böyle bir ekran gelecek. Create a web site diyorsunuz. Awesome kalbe tıklıyorsunuz arkadaşlar ve buradan sitenizin tasarımını seçeceksiniz arkadaşlar. Ben bunun olmasını istiyorum ve tıklıyorum arkadaşlar Zürih'e. Pardon, sağ üstteki şeye tıklıyoruz ve sitemizin adını yazıyoruz. Sitemizin adı ne olsun? Test ya da Tology yapayım direkt. Tologio tamamdır. Arkadaşlar sitemiz tologio.jimdo.com olacak. Hemen next diyelim. Bedavaya açmayı gösterdiğimden dolayı bedava açıyoruz. Şimdi e-postamızı yazacağız arkadaşlar. Ben e-postamı yazıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şifrem falan hepsini yazdım ve şimdi sitemiz oluşturuluyor görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bu arada uygulamayı ben de ilk defa deniyorum. Fakat siteler hakkında bilgim olduğundan dolayı sizlere rahat bir şekilde anlatacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Evet, sitemiz böyle arkadaşlar şu anda. Şimdi bunu nasıl düzenleriz? Şuradan açtım. Evet, navigasyondan yanında kalem var arkadaşlar. O kaleme tıklayalım. Buradan home'a tıklayalım arkadaşlar. Bunu ana sayfa yapıyoruz. Ana sayfa. Şöyle tamamdır. Enter'a basalım. Evet, bu ana sayfa oldu. Artık home diye gözükmeyeceğiz. Home diye gözükmeyecek en azından. Şimdi contact'a bakalım. Contact nasıl bir şeymiş merak ediyorum. Bekle bir. Contact'a bakayım arkadaşlar. Bir dakika bekleyin. Contact neresiymiş? İngilizcesini bilmediğimden dolayı, Türkçesini bilmediğimden dolayı. İletişim diyelim biz buna. Contact'ta istediğiniz bir şey yazabilirsiniz arkadaşlar. Hemen navigasyona tekrar editlemeye basalım. Contact. İletişim. Şöyle tamamdır. Bloğu da forum yapacaktım ama olsun. Onun dışında arkadaşlar buradan artıya basarak kendiniz sayfa oluşturabilirsiniz. Ben blog açmak istiyorsanız da arkadaşlar artıya tıklayabilirsiniz. Neyse şimdi nasıl editleyeceğiz bunları bakalım. Heh, tamam, dokunarak düzenliyormuşuz. İletişim için mesela iletişim için nokta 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 nokta. Yazı tipinin büyük olmasını istiyorsanız large'ı, küçük olması, ay, orta seviyede olmasını istiyorsanız medium'u, küçük olmasını istiyorsanız small'ı seçin arkadaşlar. Ben medium'u seçmek istiyorum. Tamamdır. Şuna tekrar basalım. Tamam. Siz artık o nokta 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 yerine bir şeyler yazarsınız. Ana sayfamıza dönelim arkadaşlar. Evet, ana sayfamıza döndük. Buraya da sitenizin bilgilerini yazarsınız. Mesela Tologio.
Medium yapalım. Şöyle. Tamam. Buraya da yazılar falan yazarsınız işte. Video falan yazacağım ben şimdi işte. Hepsini şöyle silmeyeyim. 2 dakika şuradan direkt tümünü seç. Tamam. Toloco YouTube hesabının resmi sitesidir. Şurada Toloxo yazdım. Toloco yazalım. Ortalamak istiyorsanız şu orta tuşuna basın. Tamamdır. Kalın yazmak istiyorsanız şöyle yazın işte arkadaşlar. Tamam. Şimdi şöyle kaydedeyim. Kalın yapamadık çünkü en baştan yapmamız gerekiyordu. Buradan resmi ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Yeni resim katabilirsiniz buradan. Şuraya resime basıp. Onun dışında buraları da kendiniz düzenlersiniz zaten. Şimdi şöyle paylaşı tıkladığımızda neler çıkıyor karşımıza? Evet. Evet, tamam. Bunları hiç geçelim. Buraya tıkladığımızda, açtığımızda tamam, bu kadar basitmiş, evet. Bayağı basit açtık. Şimdi bir hemen bakalım be. Toloco nokta neydi? Limdo.com'du sanırsam. Bakalım be arkadaşlar siteye. Hemen şöyle bakalım. Şöyle kapatalım. Şöyle kapatalım. Şöyle duraklatalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi toloco.jimdo.com hazırlandı. Buradan site hakkında bakabilirsiniz yani. Gerçekten güzel bir uygulamaymış. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.